Evet, devam edelim. Geçen dersimizde get metodunu standart hale getirmiştik. Yani standart hale getirmekten kastım artık geriye language döndürmüyordum veya bir language listesi döndürmüyordum. Ortak olarak HTTP response message döndürüyordum. Post'ta da yine aynı şekilde artık geriye ne döndüreceğim? Bir tane HTTP response message döndüreceğim. Ve tabii ki bir dil oluşacak. Bunu isterseniz şöyle dışarıda bir değişken alalım. Language eşittir. Buradan hatırlayın create language metodu. Şuradan bir bakalım. Create language metodu geriye bana oluşturduğu language'i döndürüyor. Tamam. Ve ben o language'i şurada şu değişkene atıyorum. Artık burada ne diyeceğim? Bana gelen request'ten bir tane <clears throat> response oluştur. Ve bu sürekli status kodu olarak hatırlayın 200 dönüyordu eklemede. Artık ne döndüreceğim? Created yani 201 status kodunu döndüreceğim. Ve eklediği dili de yine response'uma ekliyorum. Buradan bir build yapalım. Şimdi Telerek'e geçelim ve isteğimizi yani bir post isteğinde bulunacağız. Ben burada bir get isteğinde bulundum. Bekleyelim. Sonuç bir dönsün bize. Evet, sonuç döndü. Tekrar Composer'a geçeyim ben. Buradan artık bir post isteğinde bulunacağımı belirtiyorum. Herhangi bir ID göndermeme gerek yok. Dikkat edin, content type'ım application JSON. Şuradan isterseniz şu kaydı da ben bir kopyalayayım. Composer'a geçelim ve kaydımızı aynen gönderelim. Tabii ki ID göndermeyeceğim. ID otomatik olarak üretilecek. Evet, bir yanlış gözükmüyor. Bir execute diyelim. Burada bu sefer dikkat edin 201 status kodunu döndürdü, tamam. Normalde yani biz bunu standart hale getirmeden önce sürekli 200 OK sonucu döndürüyordu ama artık yani biraz daha düzgün oldu. Sonuçta bir ekleme işlemi yapıyoruz ve geriye 201 status kodunu döndürdük. Şimdi burada ben şöyle bir şey istiyorum. Yıl alanı mutlaka girilmesi gerekiyor. Yani bir kullanıcı bunu zorlamak istiyorum. Şu an yıl alanını sildim.
Ve şu language'i isterseniz bir ismini değiştirelim. Sırf görmek için. Test language 1 diyelim. Yıl alanını göndermiyorum. Çalıştır dedim. Yine kaydı sorunsuz bir şekilde ekledi. Peki nasıl eklemiş bakalım. Burada yıl alanı gördüğünüz gibi null eklemiş. Yani boş eklemiş. Şimdi benim API'me demem gerekiyor ki yıl alanı zorunlu bir alan. Mutlaka artık yazılımcının göndermesi gerekiyor. Tamam, onun için Entity Framework'ün oluşturduğu language class'ına geçiyorum. Buradan yıl alanına şu şekilde bir attribute vereceğim. Required. Yani aslında burada biz server taraflı bir data daha doğrusu bir validation işlemi yapıyoruz. Tamam. Required dedim. Buradan namespace'ini de ekledi. Yani gerekli bir alan olduğunu belirttim. Eğer ki bu alan gönderilmemişse diyorum ki yıl alanı zorunlu bir alandır gibi bir mesaj yazdıralım. Projemi tekrardan bir build edeyim. Peki bunları yapmak yeterli olacak mı? Yani sadece şunu eklemek yeterli olacak mı? Bir bakalım. Evet, build işlemi tamamlandı. Tekrardan Telery'e geçiyorum. Fiddler'a geçiyorum. Composer tab'ı. Yine yıl alanını göndermiyorum. Bu sefer test language 2 diyeyim şuraya. Çalıştır dedim. Bakalım bana sonuç ne dönecek? Başarılı bir şekilde eklenecek mi yoksa bir hata kodu mu döndürecek? Hata kodu döndürecekse kaç numaralı hata kodunu döndürecek? Evet, tabii ki bir hata verdi bize. Bakalım. Internal server error diyor. Tabii ki bu hatadan bir şey anlamak mümkün değil. Buradan text view'a geçelim. Daha doğrusu buna geçmeyelim. Şimdi niye eklemedi? Çünkü yıl alanını göndermedi yazılımcı. Ama bunu kim biliyor? Bir tek API'yi hazırlayan, yani servis hazırlayan kişi biliyor. Bir tek ben biliyorum. Yani yazılımcı bunu bulması çok kolay değil. Dolayısıyla benim servisimi kullanan kişiye mantıklı bir hata döndürmem gerekiyor. Tamam. Aslında yani en azından şeyi başarmış olduk. Eğer ki yıl alanı boşsa ne yapıyor? Dil sisteme eklenmiyor. Şimdi burada diyorum ki if model state, yani sana gelen dil benim belirlediğim kurallara uygunsa, tamam, yani şu anda bir tane kuralımız var. O da ne? İşte yıl alanı zorunlu tuttuk. Model state is valid. Yani model Dediğim gibi belirlediğim kurallara uygunsa işlemleri if'in içerisine yapacağım. Şu kodları alıyorum. Eğer ki uygun değilse ne olacak? Yani adam yıl alanını göndermedi. Diyorum ki return bana gelen request'ten bu sefer yine bir response oluşturacağım ama bu sefer hata response oluşturacağım. Create error response, yine aynı şekilde HTTP status code bad request diyorum. Çünkü niye? Modelim doğrulanmadı. Bad request ve model state'imi de aynen gönderiyorum. Evet, projemiz tekrardan bir build yapalım. Buradan Fiddler'a geçiyorum. Composer Test Language 2 şeklinde yine gördüğünüz gibi yıl alanını göndermiyorum. Çalıştır dedim. Bakalım bu sefer bize yine 500 hatasını mı döndürecek? Yoksa dili mi ekleyecek? Yoksa farklı bir hata kodu mu döndürecek? Bir bakalım. Evet, güzel. Bana bu sefer 500 yerine 400 hata kodunu üretti. 400 bad request diyor. Yani bunu gören yazılımcı anlar ki he, ben bir yerde bir validation hatası yaptım. Buradan text view'a bakayım. Hatta JSON'a bakalım. Sonuçta ben burada bir JSON model state aslında bir JSON data olarak gönderdim. Şunu kapatalım. Artık yazılımcı şunu ne yapar? The request is invalid. Model state'imde ne diyor? Yıl alanı zorunlu bir alandır. Tamam. Yazılımcı artık bunu yani nasıl göstermek istiyorsa sayfasında gösterir formu dolduran kişiye. Güzel. Peki validation işlemlerine şurada bir slide var. Ondan biraz da bakalım. Ben burada ne yaptım? Sadece required'ı gösterdim. Daha bunun gibi birçok var. Ben burada yine en sık kullanılanları aldım. Range'i de kullanalım aslında. Yani range'de bir sayıyı işte hangi değerler arasında olması gerekiyor. Aslında kullanıcıyı buna zorluyor. Kullanalım. Şurada diyorum ki range benden minimum değerini istiyor. 1950, maksimum değeri de 2020 olsun. Ve hata mesajı olarak ne göstereceksin diyor. Burada hata mesajına da diyelim ki yıl alanı 1950 ile 2020 arasında olmalıdır diyelim ve projemizi tekrardan bir build yapalım. Şuradan Composer'a geçeyim. Bakalım yine aynı kaydı yine göndereyim. Bu sefer ne diyecek?
Yine 400 numara bad request dedi. Buradan JSON'a geçelim. Yıl alanı zorunlu bir alandır dedi. Tamam. Şimdi yıl alanını göndereyim madem. Şöyle. Daha doğrusu virgül. Yıl diyorum. 1950 ile 2020 arasında olması gerekiyordu. Ben buraya 2025 olarak gönderiyorum. Bir bakalım. Yine bana 400 bad request hatası verdi. Hatam ne bu sefer? Yıl alanı 1950 ile 2020 arasında olmalıdır diyor. Tamam. Yani bu şekilde data annotation'ları kullanabilirsiniz. Görüldüğü üzere çok rahat da bir kullanımı var. Range ve required'ı geçiyorum. Eğer ki yani bir string değerinin siz yani belli bir karakter kısıtlaması koymak istiyorsanız, mesela burada ben 5 ile 20 arasında demişim. İşte ad alanı 5 karakterden az, 20 karakterden fazla olamaz. Yine kullanışlı. Ben de kullanıyorum string length'i. Ve tabii ki kullanıcıdan mail adresi alırken de bu bir geçerli bir mail formatı mı değil mi kontrol ettirmek için yine e-mail adres attribute'unu kullanabilirim. Veya telefon yine URL'de aynı şekilde. Tamam. Yani çok ne bileyim işleri kolaylaştırıyor. Ama bunlar server taraflı validation işlemleri. Bir de bunun client tarafında yapılması var. Onları da belki ilerleyen yani başka bir derste gösterebilirim. Başka herhalde bu derslik bu kadar yeterli. Bir sonraki dersimizde de yine kalan metotlarımızı standart hale getirmeye devam edeceğiz. Benden şimdilik bu kadar. Teşekkürler.